Evet Fatma Hanım, sizi dinliyoruz. Şükür Türkan olayında tüm gerçekler nedir? Herkese merhaba arkadaşlar. Didem Arslan Yılmaz'la Vazgeçme'de Şükür Türkan kaybıyla ilgili yeni gelişme var ve bu gelişmede Fatma Erdem'e canlı yayında bağlandık ve röportaj yaptık ve ona her şeyi sorduk arkadaşlar. O da bizi kırmadı ve cevapladı. Şükür Türkan biliyorsunuz 10 yıldır ortada yok ve bu 10 yıldır kayıp herkesi şok ederken Mustafa Erdem ve Fatma Erdem kızlarının bu sefer de ölmüş olabileceği ihtimalini hiç düşünmedi. Yani kızımız Şükür Türkan aslında yaşıyor. O ölmedi. Hatta yurt dışına gitmiş olabilir ya da bu ülkede de olmuş olabilir. Bu yüzden Şükür Türkan'ı artık çağırmak istiyoruz. Ve gelirse inanın bizi çok mutlu edecek dedi. Bizi izlemeye, takip etmeye devam edin.